Evet. Şükrü. Çavuş zirveden görünüş. Evet. Özleyenler için Çavuşköy'ü zirveden görünüş.
Karatepe
Karatepe bu tarafta.
solumuzda. Şu an kazı alanına geldik.
Evet.
Bakıyoruz.
Kaya şurada.
Kaya arkamızda. Küpe Dağı en arkamızda.
Yakın gibi ama. Evet. Evet de.
Toroslar.
Yolumuza devam ediyoruz. Terk edilmiş bir araba, çocuk arabası. Girmek yasak yazıyor.
Girmek tehlikeli ve yasaktır diyor.
Ama tehlikeyi aldırmıyorlar. Evet, Çavuşköy'üne kaç kilometre?
2 kilometre.
1,5-2 kilometre uzaklıkta bir kazı alanına geldik.
Herhalde altınları götüreceğiz.
Evet, şu anda girmek yasak ama biz yasağı deliyoruz. Ve deldik. Telleri kapattık. Selma buraya, Selma hayatta gelemez. Yasak değil mi girmek?
Açıktı kapılar.
İyi o zaman. Evet. Görüyorum Şükrü.
Var mı birader bir şey?
Bir tane sandalye var.
Yok yok, çok çeşitli, çok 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 eski bir şey burası.
Ahmet ışıkları açsana.
Benimkinin şarjı bitiyor.
Oha, acayip derin.
Aman ha düşmeyesiniz.
Bir şey göremiyorsun şu an.
Allah Allah.
Birisi de salak gelip çekirdek yemiş burada.
Çek, internette güzel.
Aa, ben diyorum nereden hava geliyor?
Baksana daha fazlası burada şey var. Aynen.
Kübra korku filmlerindeki
Aynen. Aa bak kemik mi acaba?
iskelettir o.
Elisa?
Ana
Faruk KALAY, burası milattan önce.
Elias'a da gelmiş.
Ellese gelmez mi ya?
Abo buraya biri gitti.
Tarihimizi öğretiyoruz gençlerimize.
Evet Ahmet, tanıtalım.
Oha bir de Elisa'yla geçmiş. Ayağı kaysa gitti.
Bak.
Burası Çavuş'un
Elias'a şey
Gal yerimiz belli zaten. Yatıverir şuraya.
He.
Nasıl bir yer bu?
Oradan gidiş var mı içeri?
Biz şey yaptığımızda burayı bırakıyoruz.
Yok, orası son.
Burada kapalıydı. Baba.
Abi ya.
Acayip.
Burasına şey diyorlar, bu hani eskiden cezalandırdıkları insanları burada yakıyorlarmış bu alanlarda.
Allah.
Tarih olarak burayı hiçbir yere sokamıyor biliyor musun? Bir mantık yok çünkü burada.
Bizans dönemine ait diyorlar.
Bizans Hazreti İsa'nın.